Enflasyonun yüksek olmasının içerisinde biraz da fırsatçılık da var. Diyarbakır Sanayici ve İş Dünyası Derneği, DİSİDER, Yönetim Kurulu Başkanı Şeyhmus Akbaş, enflasyonun yüksek olmasının içerisinde biraz da fırsatçılık da var, dedi. Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde bir otelde basın mensuplarıyla bir araya gelen Diyarbakır Sanayici ve İş Dünyası Derneği, DİSİDER, Yönetim Kurulu Başkanı Şeyhmus Akbaş, iki bin yirmi iki yılında bölgede yaşanan gelişmeleri değerlendirdi. iki bin yirmi yılında başlayan pandeminin iki bin yirmi iki yılında da ülkemizde iş dünyasının etkilendiğini belirten Akbaş, iki bin yirmi yılında başlayan ve tüm dünyada yaşanan pandeminin getirdiği sağlık, ekonomik sıkıntılar, enerjideki fiyat artışı ve bölgemizde yaşanılan jeopolitik gerilimlerin iki bin yirmi iki yılında da devam etmesinden kaynaklı ülkemizin ve iş dünyamızın ciddi anlamda etkilendiğini belirtmek isteriz. Özellikle bu zor süreçte soğukkanlılığımızı elden bırakmayarak kamu ve özel sektör yatırımlarının devam etmesi bizlere büyük bir teselli olmuş ve iki bin yirmi üç yılında da ekonominin ve büyümenin daha iyi olacağı umudunu artırmıştır. Geçmişi geride bırakarak ülkemizi ileriye taşımak hepimizin görevi olduğunun altını çizmek isteriz, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı iki bin yirmi üç yılının asgari ücret rakamını çalışanları memnun ettiğini ifade eden Akbaş, asgari ücretin sekiz bin beş yüz T L'ye yükseltilmesi çalışanları memnun ettiği gibi, asgari ücret desteğinin iki yüz elli T L'den dört yüz T L'ye çıkarılması işverenleri bir nebzede olsa rahatlatmıştır, lakin yeterli değildir. iki bin yirmi üç yılı seçimlerinin Türkiye'ye hayırlar getireceği inancındayız. İş dünyası olarak iki bin yirmi üç yılı fırsatlarına odaklanmalı, iki bin yirmi iki yılında yaşadıklarımızı iki bin yirmi üç yılında fırsata çevirerek, ekonomik hedeflere ulaşmak için çalışmaya ve üretmeye devam etmeliyiz, ifadelerinde bulundu. Yüksek enflasyonun sadece hükümete bağlanmaması gerektiğine vurgu yapan Akbaş, TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamları piyasaya göre daha düşük gözüküyor. Ama TÜİK de sonuçta bir kurum. Ona da itibar etmemiz gerekiyor. Enflasyonun yüksek olmasının içerisinde fırsatçılık da var. Enflasyonu yükseltmek fırsatçılığa bağlıdır. Biz maalesef toplum olarak enflasyonu yükseltmek için çaba sarf ediyoruz. Dolayısıyla yüksek enflasyonu sadece hükümete yüklememek lazım. Bu ülke ve millet için bizler bir kültür geliştirmek zorundayız, diye konuştu.